Merhabalar. Ben Sosyal Sorumlu Gençlik Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ekin Şahin. Aynı zamanda Demi T V direktörüyüm. CORONEV projesinin ilk ayını tamamladık. Ve bu ilk ayda neler yaptık? Kaç kişiye ulaştık? Amacımız neydi? Bu gibi bilgileri vermek üzere sizlerin huzurundayız. Bir ay boyunca yirmi dokuz farklı eğitim yaptık ve bu eğitim modüllerini dokuz yüz kişiye ulaştırdık. Keşke birkaç gün daha olsaydı da bine ulaştırabilseydik ama dokuz yüz kişinin hayatına dokunmuş olmak, eğitim alanına katkıda bulunmuş olmak gerçekten çok büyük bir mutluluk. Gücümüzü aldığımız yer kesinlikle de sizlerin dönüşleri, sizlerin ilgisi. Tekrardan teşekkür ederim bu konuda. İlginiz, alakanız için. Bir büyük teşekkürü de gönüllü olarak bizleri kırmayıp öğrenci arkadaşlara, meslektaşlarına bilgileri vermek üzere farklı bölümlerden, farklı alanlardan insanlara bilgilerini aktarmak için bilgi kamusaldır diyerek projemize dahil olan gönüllü eğitmenlerimize çok teşekkür ederiz. Bu eğitimler hangi alanlarda gerçekleşti? Biraz bunun bilgilerini vermek istiyorum size. Sınıf öğretmenliği, özel eğitim, psikoloji, sosyal hizmet, psikiyatri, fizyoterapi, ergoterapi, çocuk gelişimi, odyoloji, beslenme ve diyetetik, psikodrama, beden dili, işaret dili gibi alanlarda eğitimlerimizi gerçekleştirdik. Yeni eğitim modüllerimizle birlikte mevcut eğitim modüllerimizin geliştirerek sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bu eğitimlerin kayıtlarına Demi T V YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Yeni eğitimleri nereden ulaşırız derseniz Demi T V YouTube kanalına abone olmanız yeterlidir. Bunun dışında sizlerden birkaç isteğim olacak. Lütfen ama lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Biz bu yayınları Ankara'dan yapıyoruz. Ankara'da bildiğiniz üzere deniz yok ve deniz olduğu yerlerde dahi dışarı çıkamayan vatandaşlarımız, genç arkadaşlarımız var. Ne demiş Nazım? Denizin olmadığı yerde umut adına martı olmalı insan. Siz de umut adına martı olun. Binlerce martı olalım. Milyonlarca martı olalım ve bu süreci el birliğiyle atlatalım. Psikolojik sağlamlık çok önemli. Psikolojinizi sağlam tutun. Korona sonrası sisteme, düzene, adaptasyon için neler yapabiliriz? Bunları düşünün ve umudunuzu asla ama asla yitirmeyin. Çünkü umut paylaştıkça çoğalır. Siz de umudunuzu paylaşın. Ben sizle paylaşıyorum. Hem umudunuzu paylaşın hem de eğitimleri paylaşın ve insanların bilgi edinmesine yardımcı olun. Bu süreci atlatacağız ve yeni günlerde, sağlıklı günlerde görüşeceğiz. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmese, uzatılması dahi lütfen evinizde kalın. Zorunda olmadıkça çıkmayın ve bir an önce bu süreci atlatıp yaşantımıza dönelim, üretime dönelim ve önce Türkiye olarak kenetlenip yeni dünyaya bir mesaj verelim. Ardından tüm dünyaya elimizi uzatalım. Dileğim budur, temennim budur. Sizlere saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Yiğidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.